Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. Birinci sırada yeşil ipimizle bu şekilde direklerimizi ve sık iğnelerimizi yapacağız. İkinci sırada renkli ipimizle sık iğneler ve kirpikleri yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentin dört kenarını bu şekilde iki zincir çekip tığ battığımızı yapalım. Daha sonra ipimizi tığ battıya sabitledim. Bir zincir çektim ve örümcek yaptım. İki tane üste aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya battım. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Araya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. Üçüncü tığ battının içine battım. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Araya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Bulunduğum tığ battının içine girdim, kapattım, bir zincir çektim. Tekrar örümcek yaptım. İki tane üste aldım. Üçüncü tığ battıya battım. iki, iki, iki ördüm. İki zincir çektim, araya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim, geriye döndüm. İlk sık iğnenin içine girdim, kapattım. İki zincir çektim, tekrar geri döndüm. Zincirin arasına girdim, kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Geriye döndüm. İlk yaptığım sık iğnenin içine girdim. Kapattım. iki zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Burada oluşturduğumuz yuvanın içine girdim. Kapattım. Sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Tekrar örümcek yapalım. bir, iki, üçüncü tığ battıya battım. Kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. Üçüncü tığ battıya battım. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Araya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Bulunduğum tığ battının içine girdim, kapattım ve bir zincir çektim. Hemen ipimi kesiyorum. İpimi yakıp geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım. Birinci sıramız bu şekilde olacak. Tülbentimizin dört kenarına bu şekilde yapıp tamamlayalım. Şimdi motifimizi yapalım. Hemen ipimizi alıyoruz. Bir zincir çekip ipimize tığımızı sabitleyelim. Daha sonra şurada örümceğin tepe noktasına batıyoruz. Kapatıyoruz. İki tane üste aldım. Sık iğnenin tepesine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. Bir zincir çektim, girdim, kapattım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim, geriye döndüm. İlk yaptığım sık iğnenin içine girdim, kapattım. Bir zincir çektim, tekrar geri döndüm. Oluşturduğum yuvanın içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Geriye döndüm. İlk sık iğnenin içine girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Yuvanın içine girdim. Kapattım. iki tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. dört zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. üç tane kirpik yaptım. bir, iki tane sık iğne yaptım. iki tane üste aldım. Buradaki tepeye battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. Bir zincir çektim. Zincirin arasına girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, geriye döndüm. İlk sık iğnenin içine girdim, kapattım. Bir zincir çektim, tekrar geri döndüm. Buradaki boşluğa girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim, geri döndüm. İlk sık iğnenin içine girdim, kapattım. Bir zincir çektim, tekrar geri döndüm. Oluşturduğum yuvanın içine girdim. bir, iki tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. dört zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. üç tane kirpik yaptım. bir, iki tane sık iğne yaptım. iki tane üste aldım. Tepeye battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. Bir zincir çektim, zincirin arasına girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim, tekrar geri döndüm. İlk yaptığım sık iğnenin içine girdim, Kapattım. Bir zincir çektim, geri döndüm. Oluşturduğum yuvanın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar geri döndüm. İlk yaptığım sık iğnenin içine girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Oluşturduğum yuvanın içine girdim. bir, iki tane sık iğne yaptım. dört zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Buraya da dört zincir çekip aynı yere batıp üç tane kirpik yapacağız. Daha sonra bir, iki tane sık iğne yaptım. Burada yeşil ipimizle yaptığımız örümceğin tepesine sık iğne ile girdim, kapattım, bir zincir çektim. Hemen ipimi kesiyorum. Evet. Şu iplerimi saklayıp geleceğim arkadaşlar. Hemen bakalım. Bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Sizlerle beraber bunu yaptık. Daha önce bunu yapıp hazırlamıştım. Oyamız bu şekilde oldu. Oyamızın ütüsüz hali bu şekilde arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenir ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.